Mesela size farklı şeyler göstereceğim şimdi. Dur, diğer çocukları gösterebiliyor muyum? Hemen ekranı da açayım. Diğer screenshotları. Mesela bizim modlardan Ahmet. Adam bak ne kadar güzel. Ne kadar farklı farklı şeyler on bin dakikada dinlemiş. Neyse bir şey diyeyim. Zeynep Bastık'la sevdiğini şimdi fark ettim. Güzel akustik abla. Görüyorsunuz ne kadar farklı, ne kadar karizma. Ben dümdüz benim top beşim şey. Sürekli Battlefield. Ben de bunu değiştireceğim ama değişmez bu arada. Battlefield dinlemeye devam ederim de. Araya ikinci, üçüncü sıraya farklı bir şeyler girer yani. Mesela Semih gene modlardan Silvio Selvi. Rammstein. Mutter, Du Hast. Bak Rammstein, Gazapizm severim. O şey değil mi Gazapizm? Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Ölüler dirilerden çalacak. Bu son dönemde ben bu hani e, Spotify'ın taponuna da baktım. İşte Mro, Kro, Bro hepsi böyle taponda sıralanmış. Hani sevmiyorum ya. Benlik değil. Ben çok yaşlıyım. Daha çok Z kuşağına giden şarkılar. Ama mesela Gazapizm'i şey yapıyorum. Ben de kendimden bir şeyler buluyorum. Seviyorum. Başka. Zinki'yi açacağım. Ben böyle saçma bir şey görmedim hayatımda. Ya bu çocuk neden böyle? Bu, bu, bu çocuğun derdi ne? Yani bilmiyorum gerçekten. Ama Grup Vitamin. Bak Grup Vitamin'e lafım yok. Grup Vitamin çok iyi. Grup Vitamin mükemmel. Tarık Mengüç biliyorsunuz bunun. Ya tabii ki saygılar kendisine de. Blackpink ne alaka lan? Oğlum Tarık Mengüç'ten sonra Blackpink ne alaka? Grup Vitamin eyvallah. İsmail Y K kutsalımızdır eyvallah. Araya bir de Serdar Ortaç sıkıştırmış. Bu da böyle bir şey yani. Yani hani. Evet. Ulaş var. Aliço sen göndermiş miydin seninkini şey var. Ulaş tam Z kuşağı bu arada. Şey Lil Zey, Ezel, Motive tanımıyorum bu arada. Hiçbirini tanımıyorum. Bir tek Bear McCreary'i tanıyorum. O da God of War'dan dolayı. Lil Zey, Ezel, Motive, Şam. Dur Aliço, Aliço'nunkini de bulmaya çalışayım bir saniye. Onunla da şey yapalım Spotify bölümümüzü. <coughs> Neyse yani Tarık Mengüç ve Blackpink de dinliyor olabilirdim. Bence şey değil. Ee, dur bizim God of War şeyinden mi yolladın Aliço? Dur. God of War Soğuk Savaş. Ha. Ha. Tamam. Bir de Aliço'nunki var burada. Böyle şey yaptım çünkü hem modlardan şeylerden de istedim. Bu liste ölüm listesi. Evet evet. Ha, bu da Aliço'nun diye tahmin ediyorum. Evet. O ne ya? Üf, aramızda en farklı elit. Soen tanımıyorum. Airborne tanımıyorum. Maneskin'i biliyorum. Eurovision'da İtalya adına yanılmıyorsam iki bin yirmi birde kazanan çılgınlar. Ruskaja tanımıyorum. Kurban eyvallah.
yüz yetmiş bir bin dakika mı dinledin? O da kardeşim bravo. Teşekkürler. Helal olsun. Evet. Bravo. Evet, gördüğünüz gibi benim modların, herkesin her şeyin dinlediği şarkıları işte Aliço'nun Ulaş'ın böylece bir sizlerle de paylaşmış olduk. Ee, bakalım. Sen, seneye tekrar görüşürüz. Elimde sopayla gezeceğim. Like at! Like at! Like at! Abone ol. Çana tıkla.
That's it. Go to